Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere en basit yöntemiyle Halloween makyajının nasıl yapıldığını elinizdeki malzemelerle kısaca göstermeye çalıştım. Tabii bunu çeşitlendirebilirsiniz. Çok fazla imkanlarınız var. Takma kirpikler kullanabilirsiniz. Yaralar yapabilirsiniz. Farklı makyajlar deneyebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Ben sadece elinizde olan ürünlerle nasıl yapabileceğinizi kısaca gösterdim. Ben tamamını farmasi makyaj ürünleriyle yaptım. Elimde olan ürünleri kullandım. Dışarıdan herhangi bir ürün satın almadım. Yani siz elinizdeki her ürünle bu makyajı yapabileceğinizi göstermek istedim size. Tabii ki dediğim gibi başında çeşitlendirebilirsiniz. İnşallah keyifli olmuştur. Ben yaparken çok eğlendim. Siz de izlerken umarım eğlenirsiniz. Bu videonun devamında da saçlarımın açılış hikayesini <laughs> uygulayacağız. Halloween makyajıyla ve bu saçlarla yapmak istedim. O yüzden bu videoyu erkenden çekmiş oldum size. Halloween'da görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Seyredip beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Bugün biliyorsunuz ki Afrika örgülerinden kurtuluyorum. Tabii ki bunun öncesi videosu olması için de bu çekimi yapıyorum. Biraz sonra kızlar gelecek ve onlarla hem yemeklerimizi yerken hem dedikodumuzu yaparken hem de saçlarımı açacağız arkadaşlar. Peki ben bugün bir makyaj yapacağım. Halloween makyajı. Yani biliyorsunuz ki 31 Ekim'de Cadılar Bayramı var ve buna böyle baby face bir makyaj yapmak istiyorum. Ve birkaç nüanslarla, dokunuşlarla makyajımı Halloween makyajına çevireceğim. Hemen lensimizi takmak için işleme başlayalım. Lensimi takmak için bir sürü aparatım var ama ben elle takmayı çok kolay bulduğum için hemen elle takıyorum. Hemen takalım. Evet, tamam, lensimizi taktığımıza göre, gözyaşlarımızı da sildiğimize göre makyaj işlemlerimize geçebiliriz. Bu arada mikrofonumu aşağıda unutmuşum. Hemen takıyorum. Heyecandan olsa gerek. Bir an önce size kavuşma heyecanı. Burada mikrofonumun markası Boya arkadaşlar. Hemen şöyle takalım. Markasından memnun muyum diye sormuş arkadaşlar. Evet, çok memnunum. Ses kalitesi mükemmel arkadaşlar. Dışarıya çıkan sesi de tahmin ediyorsunuzdur zaten. Ve ortamın sesini çok fazla almadan sizin sesinizi <laughs> direkt yansıtıyor. Bu arada video çekimini yaptığım markam söyleyeyim hemen. Canon'un altta da yazacağım arkadaşlar özelliklerini. Bunu da aynı şekilde mikrofonu alırken almıştım ve ikisinden de çok memnunum. Makyaj bazıyla başlıyorum. Hemen makyaj bazımızdan alalım. Farmasi'nin VFX Fondötenin makyaj bazı arkadaşlar. Bloggerların en çok en çok anlattığı ve kullanan herkesin inanılmaz memnun kaldığı var. Biraz daha yakınlaşayım ki netlesin.
Bu arada aynam solumda ve sağımda var. Tam ortada size bakarak makyaj yapabilmem için kamera kısmının videonun ön tarafını kendime doğru çevirdim. Hem sizinle daha rahat konuşup hem de tüm yüzümü görmeniz açısından. Bu arada makyaj bazını kullandığınızda fondöteni daha rahat dağıtabiliyorsunuz. Fondötenim çeksin. Far bazımı süreceğim. Farımı kullanmadan önce. Sıra geldi far bazına arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farmasinin şu şekilde. Arkasını da göstereyim. Göz kapağınızın üzerine uyguluyorsunuz. Şu şekilde. Tek renk. Ben bunu gene sünger yardımıyla uyguluyorum. Küçük vurgularla sürüyorum. Yine sonra parmak uçlarımla dağıtacağım aynı şekilde. Kaş diplerime kadar getiriyorum arkadaşlar şu şekilde. Hemen far bazımızı da dağıtalım. Bir sürü kullanım yöntemi var. En güzel kullanım yöntemi kendinize ait olan yöntemdir. Alıştığınız yöntemdir. İşte o rimelini şöyle sürüyor, fondötenini böyle sürüyor, şöyle daha güzelmiş diye bir şey yok. Çünkü ben fırçayla dağıtamıyorum. Yani sanki gözeneklerim daha açık kalıyor. Süngerle kullanıyorum. Bazı arkadaşlar ya da profesyoneller biliyorsunuz fırçayla sürüyor. Ama ben alışkın değilim. Yıllardır bu şekilde makyaj yapıyorum. Ve bana göre en doğru olan makyaj bu. Sıra geldi far. Şimdi Farmasi'nin bir sürü krem farları var arkadaşlar. Rengarenk. Hangisini kullanacağım konusunda çok kararsızım aslında. Ama bakır tonları da var. Yeşil tonları da var. Bugün ben yeşil siyah giyindim gördüğünüz üzere. Bu şekilde mi yapsam Halloween makyajımı? Yoksa kırmızı siyah mı uygulasam? Tam olarak bilemiyorum. Birkaç tane farını hem size göstereyim renklerini. Hem de kullanışını beraber görmüş oluruz. 07 Silver Ice rengine bayıldım. İnanılmaz güzel. Bunu kullanabilirim. Silver Ice'la böyle bir yeşil renk yapabiliriz arkadaşlar. Her biri birbirinden muhteşem. Hepsini sürüp çıkasım var. Altın sarısı bu da. Hemen söyleyeyim size. Golden Shot 05 numara. Muhteşem. Muhteşem ötesi.
Benim rengim. Red Glaze. Muhteşem arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Red Glaze'yi kullanabilirim. Kaşım, yani sağa yaparken sola gittiği için ters bir çekim oluyor. O yüzden aynaya bakarak şimdi çekimimi yapacağım. Bilginiz olsun. Yüzünüze bakmamış gibi durmayayım. O yüzden beni biraz yandan göreceksiniz ama her yaptığım işlemde size doğru dönüş yapacağım. Bu arada bu Halloween'lı ilk <laughs> makyajım arkadaşlar. Ve provasız yapıyorum bunu. Direkt yapıyorum olduğu gibi. Nasıl olduğunu birlikte görelim diye. Biliyorsunuz ki ben böyle doğrudan pat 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 her şeyi söylediğim gibi makyajımı da doğru veya yanlış, yamuk ya da yumuk birlikte yapacağız. Birlikte göreceğiz. Sırada far işlemimiz. Gözümüzün iç kısmına doğru silver uygulayalım. Dışarıya doğru da daha koyu olanı uygulayalım. Silver'la başlayalım. İnanılmaz kolay bir sürümü var. Silver'ı tüm göz kapağımın üzerine dağıttım. Bu arada böyle gözümü çekmiyorum arkadaşlar. Rahat sürmem için sadece tutuyorum. Fokusluyor aynı zamanda kamera beni. Umarım çekim güzel gözüküyordur oradan baktığınızda. Şu an Red Glaze'yi Çekeceğim arkadaşlar. Çünkü koyu vamp bir görünüm olması için. Eyeliner'ımı da kalın çekeceğim. Makyajın sonunu ben de sizler gibi çok merak ediyorum. Kanka Emel arıyor. Hemen bakayım telefona. Dönüyorum.
Efendim kankacığım? Ne yapayım, makyaj yapıyorum kankacığım. Sen ne yapıyorsun? Geliyorsun değil mi? Tamam. Dolaşa dolaşa derken? Direkt minibüse gelelim. Makyaj yapıyorum şu an. Nasıl hazırlanıp geleyim? Başka mı? Hı hı. Kanka siz biz geliriz dediniz ya, ben alırım demedim o yüzden. Direkt koridor farmasi malikanesine ineceğiz değil mi? Direkt geliyorsunuz. Tamam kankacığım. Tamam bekliyorum. Hadi öptüm, bay bay.
Kankalarım geliyor. Eyeliner'ımı sürmek istiyorum arkadaşlar. Dıdıdım, bozmadan etmeden. Şu kuyruk çekme olayına bayılıyorum. Bu arada krem far sürülmesi o kadar kolay ama saniyeler içinde kuruyor arkadaşlar. Ve şu an eyeliner'la dip liner'ı sürerken hiç bulaşma olmadı. Ama her zamankinden farklı bir makyaj yapmak istediğimiz için o yüzden ben şu an bildiğiniz kapkalın ve bu eyeliner olmuş olmuyor. Ben burada far sürmek istemedim arkadaşlar. Eyeliner bu aşamada inanılmaz böyle canlı ve parlak duruyor. O yüzden ben direkt onu kullandım.
Bu bir Halloween makyajı arkadaşlar. Tabii ki kırmızı kullanmazsam olmaz. Bu konuda da bana Matte'nin 05'i yardım edecek. Ne yapacağım? Hem ruj kısmımı yapacağım hem de gözümün üstüne uygulayacağım şeritleri bununla yapacağım. Tabii bu kadar yoğun bir far olmadığı için direkt mat rujla yapmam daha kolay olacak. Göz makyajımızı ve dudak makyajımızı bitirdiğimize göre en son rimel işlemimize geçiyoruz. Ben en son kullanıyorum bunu. Çünkü farklı bir şeyler yapabilirim diye hemen rimelimi sürmedim. Aklıma bir sürü şeyler gelebilir diye. En son rimelimi sürüyorum ve işlemimizi bitiriyorum. En çok kullanılan farmasinin en çok sevilen Zen ürünü bu arada. Zen rimel.
Закрой глаза скорее, кто-то ходит за окном и стучит.
Uzaktan sıkıyoruz. Farmasi Time Knocker. Gözlerimi kapatıyorum.